Merhaba arkadaşlar, ben Alcu. Bugün yine Bitcoin üzerinden gidelim. Zaten e, biliyorsunuz Bitcoin A T üzerine A T yapıyor ama bu son zamanlarda biraz duraklama yaşıyor. E, bunun sebeplerinden birisi arkadaşlar, e, şimdi B T C e, baktığımızda e, aslında normal bir seviyeye geldi diyebiliriz. Ha, bundan sonra yükselmez mi? Elbette ki yükselir bu senenin sonuna doğru. Yani bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Kesinlikle FOMO olarak da algılamayın. Muhtemelen seksen K yani seksen bin dolar civarına gelmesi düşünülebilir. Yani teknik açıdan bakıldığında bu şekilde bir veri var. E, market cap zaten biliyorsunuz şu anda bir trilyon doların üzerinde. Market cap'in de ben yakın zamanda bir trilyon altı yüz milyar dolar civarına gelebileceğini e, tahmin ediyorum. Şimdi arkadaşlar e, Bitcoin e, yani normal düz Fibo çekildiğinde e, yedi yüz seksen altı seviyesine denk geldi ve yedi yüz seksen altı seviyesinden yine e, aşağı doğru düşmeye başladı. Şimdi Bitcoin e, mesela en son şu A T e, trendi diyebiliriz yani buna. Çünkü en üst A T noktası burasıydı. Akabinde oraya yetişirken e, tekrar bir e, seviye ulaştı, oluşturdu. Akabinde şu seviye arkadaşlar bakın zaten direnç seviyesi e, olarak gözümüze çarptı. Şimdi burayı geçtikten sonra biliyorsunuz arkadaşlar özellikle bu direnç seviyelerinin geçilmesi e, yani biraz kritik, yani şöyle kritik, e, buradan direnç seviyesi geçti illaki direkt yükselecek diye bir kaydı yok. Burada bir zamanın geçmesi lazım. Yani en azından burada hacmin biraz daha artması lazım. E, akabinde zaten şurayı görüyorsunuz. Yani uzun bir e, yükselişten sonra burada bir duraklama gerçekleştirdi. Burada bir parabolik yapı oluşturabilir mi? Evet, oluşturabilir. Lakin arkadaşlar şimdi düşüş trendine baktığımızda, yani düşüş pozisyonuna Fibo'dan baktığımızda normalde şu sıfır beş seviyesinden bir güç alması lazım. Biliyorsunuz sıfır beş, altı yüz on sekiz ve özellikle yedi yüz seksen altı seviyesi bir dönüş seviyesi olabilir. Yani sıfır beş ve altı yüz on sekiz bana göre e, kuvvetli bir destek seviyesidir. Lakin yedi yüz seksen altı, hani deriz ki mesela işte dönüş formasyonları falan, bana göre bakın ben bunu kendime göre söylüyorum. Bana göre yedi yüz seksen altı seviyesi her zaman bir dönüş olarak nitelendirilebilir. Bunu yani özellikle bu seviyeyi birçok formasyonlarda kullanan arkadaşlar var. Bunları inşallah ileriki seviyelerde anlatmaya gayret ederiz. Şimdi şuradan mesela üç yüz seksen iki seviyesinden şu anda E, Bitcoin e, destek almış gibi duruyor. Bunun akabinde arkadaşlar şöyle tepe ve dip noktalarına baktığımızda ufak bir düşüş trendi içine, içerisine girdiği görülebiliyor. Burada biraz dikkat etmemiz lazım. Eğer ki elinde Bitcoin ile veyahut da Bitcoin ile işlem yapan arkadaşlarımız varsa en azından eğer ki buralarda halen almadılarsa, yani özellikle şu seviyeleri, yani kademeli olarak da şu seviyeden altından itibaren yedi yüz seksen altı seviyesine kadar kademeli alım olarak e, tercih edilebilir. O şekilde değerlendirilebilir. Şuraya baktığımızda e, muhtemel kuvvetli bir destek seviyesi altı yüz on sekiz olarak gözüküyor. Bu da otuz dört bin altı yüz altmış sekiz seviyesine denk geliyor. Şimdi arkadaşlar burada e, elbette ki biz değerlendirme yapıyoruz. Buradaki yaptığımız değerlendirmeler kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. Bizim maksadımız, bütün videolarda söylemeye çalışıyorum. Bizim maksadımız arkadaşlar size yol göstermek. Yani e, her zaman söylüyoruz mesela bir herhangi bir coin yani yukarıya çıkabilir, aşağı inebilir, yatay seyir yapabilir, yani e, yükselebilir, alçalabilir. Şimdi bunlar e, tekniğe göre değişir arkadaşlar. Yani e, bir teknik çizersin. İşte şuraya gelirse ben şöyle bir gardımı alabilirim. İşte şuraya gelirse bu, bu şekilde bir plan yapabilirim. Veyahut da işte şöyle olursa şöyle bir strateji uygulayabilirim şeklinde sizi aşina yapma açısından e, ben bu şekilde değerlendirmeler yapmaya gayret ediyorum. E, verdiğim yani analiz e, biz sadece dediğimiz gibi o anlık grafiği analiz yapmak istiyoruz. E, yani bir şekilde analizi gerçekleştiriyoruz. İsteyen değerlendirir, isteyen değerlendirmez arkadaşlar. <coughs> Şimdi bazı e, arkadaşlarımız soruyor, bazı dostlarımız soruyor. Ya hocam hangi coin'i alalım, hangi coin'i değerlendirelim? Şimdi arkadaşlar coin yani bakın yani bana göre ben coin vermem. Mesela şöyle vermem. Yani e, işte illaki B T C alın, illaki Ethereum alın veyahut da illaki işte A coin'i alın, B coin'i alın demem. İllaki arkadaşlar hangi coin olursa olsun teknik açıdan eğer ki size fırsat veriyorsa mutlaka alın. Bakın bu şekilde söylerim. Teknik açıdan eğer ki bir fırsat veriyorsa, mesela işte bir kırılım vardır, işte bir yükselme vardır. Zaten bu piyasasındayız. Yani şu anda alıp da elinde üç beş gün coin tutan mutlaka en aşağı yüzde yirmi, yüzde otuz kar ediyor arkadaşlar. Bu bir kesin. Şu anda boğa piyasasındayız. Ha, hafif bir esnemeler oluyor. Bu esnemeleri e, fazla düşünmeyin. E, yani e, nasıl diyeyim? Ayı piyasasında olsak belki yüzde elli, yüzde yüz düşüşler gerçekleşebilir. Ama e, boğa piyasasında olduğumuz zaman ufak bir esnemeler oluyor. Esnemelerden sonra tekrar coin çıkmaya başlıyor. Yani demek istediğim şu, e, elbette ki coin değerlendirmesi yapıyoruz. Mesela geçenlerde bir algo değerlendirmesi yaptık. Ondan önce işte misal B Z R X yaptık. Ethereum'u zaten sürekli yapıyoruz. Yani sürekli birkaç tane coin değerlendirmesi yapıyoruz. Yani fırsat oldukça coinleri bir şekilde değerlendirmeye gayret ediyoruz. Bu size yatırım tavsiyesi olarak gelmesin. Yaptığımız değerlendirmeleri bütün coinler üzerinde gerçekleştirebilirsiniz. Yani mesela bir algoyu açalım. Algoyu biliyorsunuz bu yakın zamanda da verdik. Şu anda bir grafik değişti. Yani her mum zaten biliyorsunuz mutlaka grafiği değiştirmemiz lazım. Burada yükselen bir takoz var. Yükselen takozlarda bakın zaten buradan en azından bu yakın seviyeye yakın bir yerde tekrar destek almış ve yukarıya doğru yönlü hareket ediyor. Eğer ki bu trend bu yükselen takozdan aşağı doğru kırarsa aşağı doğru gidebileceğini düşünün. Aşağı doğru giderken takılacağı seviyeler yine destek seviyeleri olabilir arkadaşlar. Bu destek seviyeleri tabii ki biz rastgele çizmiyoruz. Daha önceden tepki gördüğü noktaların en azından yani yaklaşım varsayım olarak tercih ediyoruz. Yani şurada mesela tepki gördüyse bakın şuradaki dip noktalar aynı seviyeye denk geliyor. Bakın şuradaki destek seviyesi aynı seviyeye denk geliyor. Şey pardon, direnç seviyesi aynı seviyeye denk geliyor. Buradaki direnç seviyesi yine aynı seviyeye denk geliyor. Burada direnç görmüş, dönüşte de destek olarak görev yapmış. Şuraya baktığımızda arkadaşlar burada destek görmüş, daha öncesinde direnç görmüş, daha öncesinde direnç görmüş. Bunları zaten yani şöyle bir trend çizdiğiniz zaman geçmişine baktığınızda mutlaka tepki noktaları hemen hemen denk geliyor arkadaşlar. Bunlar yani şöyle trend çizdiğinizde en azından üç dört tane mumu e, trendinize temas ettirdiğinizde yani oraları mutlaka size destek veyahut da direnç olarak görev yapabilir. Bunu aklınızda tutun. Şu anda on dokuz kapanış ve açılışı oldu. E, coin'imiz normalde e, Fibo'ya göre sıfır iki yüz otuz altı seviyesinin altında açtı. Burada e, yani muma baktığımızda e, yani bir hamile mumu andırıyor ama e, tabii ki düşüşler de mesela şuralarda olmuş olsa veyahut da şuralarda olmuş olsa aynı şunun gibi belki derslik yükselir. Ama tabii ki belli olmaz. Dediğimiz gibi şu anda piyasamız bullish. E, her an her şey olabilir. E, dikkat edin arkadaşlar, paniğe kapılmayın. Piyasa bu şekilde pozitif olduğu sürece E, kazançlarınız hiç yoksa, bakın günde hiç yoksa yüzde beş, yüzde on artma şansı var. E, görüyorsunuz e, Doge zaten shit bir coin oldu iyicene Elon Musk'ın e, shitlemesiyle sürekli artan bir coin, sürekli işte milleti de terse bırakan bir coin oluyor aslında. E, bunlara da dikkat edin arkadaşlar. E, başka da yani baktığımızda şimdi coin diyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, e, coinleri özellikle projeleri sağlam olanları seçin. Mesela hype'si yüksek olan coinler var. İşte mesela nedir? İşte e, U M A'dır. E, ondan sonra mesela I N J'dir. Bu e, çok güzel bir e, proje arkadaşlar. Yani bu projenin ben e, şu an biz bunu sıfır seksen kuruştan beri takip ediyoruz arkadaşlar. Şu anda değerlendiren var ve şu anda da sanırım on sekiz, on iki e, muhtemelen işte on on üç dolar arasında bir yerde. Evet, şurada da yazıyor on üç dolar civarında. Yani I N J'yi değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Near var. Near e, yani geçen videolarımızda da söyledik. <clears throat> E, Near e, Coinbase'de e, listelenme ihtimali var. Algo var arkadaşlar. Algo hem kısa vade olarak hem uzun vade olarak yatırım olarak tercih edebileceğiniz bir coin olabilir. Atom var arkadaşlar. Atom e, onun da bu ay birkaç tane e, etkileşimi var. E, bunu Atom'u değerlendirebilirsiniz. Bel e, muhteşem bir yükseliş sergiliyor. Bel, onu e, değerlendirebilirsiniz. Başka arkadaşlar Dot, Polkadot çok müthiş. Yani şu anda e, on dokuz dolarlarda ama yani bakın kırılım gerçekleşti ve otuz dolarlara kadar çıkabileceğini tahmin ettik. Şu anda dediğim gibi bütün piyasada ufak bir esneme var. Ufak diyorum yani mu-, muhtemelen şu e, retest seviyesinden tekrar döneceğini düşünüyorum. Zaten şurada bir retest yapmış. Dönüşte tekrar yukarıya doğru hareket yapabilir. Yani e, öyle olumsuz bir havanın olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Bu Anadolu şey e, Amerika e, dolar endeksi en son düşen trendi yukarıya doğru kırdı. Bu aslında e, çok e, kötü olması lazımdı yani ama nedendir? Piyasalarda fazla bir değişiklik olmadı. Bakın görüyorsunuz büyük bir düşen trendimiz vardı. Trendi kırdı. Yukarıya doğru bir hareket yapıyor. Ne engelledi? Nasıl bir endeks engelledi? Onu tam çözemedik. E, şurada D X Y N var. Bunun normalde D X Y yükselirken bunun düşmesi lazımdı. Ama D X Y de düşmedi. Halen yukarıya doğru devam ediyor. E, bunun e, engellediğini düşünebiliriz.
Enerji var arkadaşlar. E, bu biliyorsunuz e, şu andaki e, popüler olarak projelerden N F T projelerin hemen hemen lideri diyebiliriz. Enjin değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Ethereum zaten biliyorsunuz artık klasikleşti. E, bakın Ethereum'da da ufak bir düşüş var. E, muhtemelen yine bu yedi yüz seksen altı veyahut da bir altı yüz on sekiz seviyesinden dönmesi muhtemel. Biraz bir altı yüz on sekizden destek almış gibi gözüküyor. E, buralardan yani tekrar yukarıya doğru devam edebileceğini düşünüyorum. Başka da G R T var arkadaşlar. G R T biliyorsunuz son zamanların en iyi projelerinden birisi. Bunu da e, bakın yani görüyorsunuz arkadaşlar, genelde bütün piyasada ufak da olsa bir düşüş var. En azından bir market cap'e bakalım arkadaşlar. Market cap bize ne diyor? Onu da bir e, düşünelim, bir bakalım. Evet, total, total, total. Evet, şurada. Market cap'te biraz düşme olmuş ama akabinde biraz alımlar tekrar gerçekleşmiş. Yani bakın biraz alım dediğimiz arkadaşlar yaklaşık üç dört milyar dolar civarında bir alım. Total iki aynı şekilde. Yani burada bir çekim olmuş muhtemelen. Yani fazla da çekim olduğunu düşünmüyorum. Bakın aynı yapı arkadaşlar, bir yükselme ve esneme. Burada eğer ki parabolik bir yapı oluşturursa e, mesela şöyle baktığımızda işte bu seviyelerden yukarıya doğru tekrar gitmesi düşünülebilir. E, zaten e, bir e, simetrik veyahut da takoza biraz daha benziyor. Yükselen bir takozumuz varmış. Halen yükselmeye devam ediyor. Şurada bir kırılım var. Kırılımdan sonra zaten biliyorsunuz şuradaki boy kadar yükselmesi gerçekleşmiş. Burada ufak bir düzeltmeden sonra arkadaşlar tekrar e, en azından e, altcoin e, marketinin tekrar e, yatırıma açık olduğunu düşünüyorum. Devam edebilir. Unfi, Unfi arkadaşlar, yani Unfi'de e, diğer coinler gibi aslında çok mükemmel bir e, projesi var. E, bakın zaten dört dolarlardan yine on dolarlara geldi. Çıkış e, potansiyeli bakın arkadaşlar yine dört dolar civarındaydı. Burası bir kemik yapı oluşturmuş. Şuradaki çift dip e, akabinde tekrar yükselişe devam etmiş. Uni, Uni e, bakın aynı şekilde devam ediyor. Hatta düşmede bile esneme yapmamış. Yani coinler dediğim gibi eğer ki teknik olarak incelerseniz e, Yani az da olsa şöyle bir e, bakmanız yeterli arkadaşlar. Kesinlikle shit coinlerden, yani sürekli e, konuşulan coinlerden uzaklaşın. E, en azından projesi sağlam olan coinlere e, rağbet gösterirseniz bence daha mantıklı olur. Hepinize bereketli kazançlar.